Evet kıymetli öğrencilerim, değerli takipçiler, tekrar merhaba. Bugün bahsettiğimiz kül yığınını artık kaldırıyoruz. Kötü görüntüden kurtulmuş olacağız inşallah. Dediğim gibi buradaki şeye, boş alana şu kablodan bayağı korkuyorduk. 220 volt. Normalde alttan geçmesi gerekiyor ama arıza yaptığı için üstten geçirmişler. Şu alana attırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde tam planladığımız gibi oluyor inşallah. Evet. Son halinde göstereceğim sizlere. Görüşmek üzere. Merhaba değerli öğrencilerim, kıymetli takipçiler. Umarım hepiniz iyisinizdir. Görselimizin öncesinde kepçeyle daha önce bahsetmiş olduğumuz gibi o yığınları aldırdığımızı gösterdik. Devamında şimdi göstereceğim sizlere. Paylaşacağım o görüntüleri, nasıl bir şekle geldiğini. Evet, sıcak bir hava, yorgunuz, alnımızdan terler akıyor ama çok kıymetli. Çok kıymetli. Yorulmak, emek etmek, zahmet etmek ve bir şeylerin şekillendiğini görmek çok kıymetli. Bunu kaçırmamak lazım. Yani şu an benim bu yaptığım iş herhangi bir üniversitenin diplomasıyla efendim sabitlenmiyor ya da tescillenmiyor. Sadece ben varım. Yaptığım işin sonucundan memnun olan, kendini takdir eden, abartmadan ve mutlu olan sadece ben varım. Hayatınızın merkezine böyle bir ne diyelim ona, habitat yerleştirirseniz, bir ekosisteminiz olursa kendi iç dünyanızda, ruh ekosisteminiz olursa emeğiniz zayi olmaz. Ya da lüzumsuz bir şekilde kendi yaptığınız işleri mukayese ederek başka işlerle, başka kişilerin söylemleriyle berbat etmezsiniz, rezil etmezsiniz. Oradaki alacağınız keyiften mahrum olmazsınız. O yüzden kendi ekosisteminizi, ruh ekosisteminizi muhakkak oluşturun. İşte bugün yine bir iş bitirdik. Size görsellerini daha önce gösterdim. Şimdi devamını şöyle göstereyim bakalım neye dönmüş burası.